Yukarıda verilen eşit aralıkta birimlere ayrılmış sayı doğrusu üzerindeki kırmızı kare saniyede beş birim sağa, mavi karede saniyede sekiz birim sola doğru hareket etmektedir. Buna göre kaçıncı saniyeler sonunda iki kare arasındaki uzaklık on üç birim olur? Şimdi burada arkadaşlar şıkları deneyebiliriz. dördüncü saniyede bu dört çarpı beş yirmi birim sağa gelecek. Yani artı yirmi ekliyorum. Artı yirmi eklersem eksi yirmi üçte. Bu da dört kere sekiz otuz iki. otuz iki sola geldiği için otuz iki çıkarıyorum. Artı üçe gelecektir. Eksi yirmi üç ile artı üç arasındaki mesafe on üç birim değil yirmi altı birimdir. Yani dört olamaz. dörtten daha büyük olmak zorunda. Bu durumda üç olma ihtimali de yok. Yani cevap C'dir ama deneyelim. Şimdi beş çarpı beş yirmi beş birim sağa gelirsem eksi on sekize gelecek. Bu da beş kere sekiz kırk. kırk birim sola gelirsem eksi beşe gelecektir. Eksi on sekiz ile eksi beş arasında on üç birim vardır. beş olur. yedi saniyede yedi çarpı beş otuz beş birim sağa gelecek. Yani eksi kırk üçe otuz beş eklersem eksi sekize. Bu da yedi kere sekiz elli altı birim sola gelecek. elli altı eksi otuz beşten eksi yirmi bire gelir. Bu durumda yine on üç santimlik bir, on üç birimlik bir uzaklık olacaktır. beş ve yedi olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır.